Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomda sizlere kullanışlı ve pratik olan ve aynı zamanda oldukça da kolay olan maske askısı yapımını anlatacağım. Gözlük askısı olarak da rahatlıkla kullanılabilecek kullanışlı ve çok amaçlı bir askı olacak. Maske askısını yapmayı özellikle çocuklarda çok işe yarayacağını düşünerek yaptım. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Çünkü maskeyi bazen çıkarmak istediğimizde kola veya cebe takan veya masasına koyan görüyoruz. Bunu yapmak yerine boynumuza asılı tutarak rahatlıkla maskemizi taşıyabileceğiz. Maskemiz ben birkaç malzemeyle yaptım. Onları da sizlere göstereceğim. Şu şekilde maskemizi taktığımızda şu boynumuza takılacak boyun askısı olarak geçecek ve maskeyi yüzümüzden indirdiğimizde boynumuzda asılı olarak kolye gibi duracak. Şimdi malzemelerimi dilerseniz sıralayıp neler yapacağımıza bakalım. Evet, maske askısını kullanırken ben bu iki rengi kullandım. Şimdi Merceris'i koton bir ip kullanacağım. Yine çok kalın olmayacak şekilde ayarladım ipimi. Sizler de elinizde bulunan mevcut ipleri değerlendirebilirsiniz. Yine 3 milimetre tığ kullandım. Şurada gördüğünüz gibi papağan kullandım. Elinizde varsa bunu dikebilirsiniz. Elinizde yine bu mevcutsa çıt çıt iki taraflı diktim. Maskemizin halkasına geçirdiğimizde rahatlıkla kullanılabiliyor. Bunlar elimizde yoksa düğme yardımı ile rahatlıkla kullanabilecek şekilde askımızı yapacağım. Ben şimdi düğmeyi kullanacağım. Bu malzemelerin de yapımını sizlere göstereceğim. Alternatif olsun ve makasımız. Hepsi bu kadar. Evet, maske askımızın yapımına geçmeden kanalıma destek için abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Evet, yapımına geçelim. Evet, diğer maske askılarında direkt motifime başladım. Daha sonra bu dikiş işlemini yaptım. Aynı şekilde burada da yine motiflerimi yaptıktan sonra papağanı buraya küçük halkasına, şuradaki küçük halkaya geçirerek dikişimi yaptım. Şimdi düğme için direkt motiften başlamayacağım. Ben zincirle başlayacağım. Evet, şimdi tığımın üzerinden kısa olan tarafı atıyorum. Şimdi tığımı, yani şuradaki kancanın içerisine kancaya takarak bir tane ilmek alıp buradaki oluşturduğum tığımın üzerindeki oluşturduğum halkadan geçiriyorum. Ve bir zincir attım. Bu başlangıç zincirimi saymıyorum. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 10 zincir çektim. Bu 10 zincirden sonra ilk zincirimin içerisine batıyorum.
Ve ilmek kaydırıyorum. İlmek kaydırma hiçbir şekilde ipimizi dolamadan, tığımızı dolamadan buradaki aldığım ilmeği baştaki olan halkanın içerisinden geçirmek. Bu şekilde geçirdim. Şimdi burada 1, 2, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Tığ doladıktan sonra buradaki ilk zincir çektiğim yerin arkasına bu kısma batıyorum. Bakın, motife geçiyorum artık. Tığımı doladım. İkinciyi yapıyorum. Hiçbir şekilde tığdan çıkarmadan burada 5 tane ilmek oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeği hepsini birden çekiyorum. Şimdi 1, 2, 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektikten sonra şuradaki, yani ilk zincir çektiğimiz bölümde şuradaki kısma, bakın, şu kısma batıyorum. İlmek aldım. Tığımı doladım. Bir defa daha batıyorum. Tığımı doladım. Şimdi hepsini bir tekli trabzanda yaptığımız gibi hepsini bir çektim. Şimdi 1, 2. Tığımı doladım. Yine ilk zincir yaptığım, bakın şurada yeri belli. Buraya batıyorum. Çekiyorum. Tığımı doluyorum. Hiçbirisini tığdan çıkartmadım bakın. Tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya battım. Aldım. Ve şurada 5 tane ilmek var. Hepsini birden çekiyorum. Ve burayı kapatıyorum. Kapatma zincirimi 1 sayıyorum. Sonra 2 yapıyorum. Tığımı doluyorum. Buradaki bölüme bakın bu kısma batıyorum. 1, bir daha doladım. 2. 2 defa da doladığım, tığıma doladığım ipleri hepsini bir tutarak tığımda 5 tane ilmek oluyor ve hepsini bir çekiyorum. Evet, bu şekilde motifimiz oluşmaya başladı.
Evet, yaklaşık 60 santimetre kadar ördüm. Evet, şimdi halkayı yapıyorum. Bir tane zincir çekmiştim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Ve bu 10 tane zincirden sonra şuradaki başlangıç bölümündeki yine aynı az önce zincir çekip battığımız motifimizi yaptığımız yere batıyorum ve ipimi dolamadan, tığıma dolamadan ilmek kaydırıyorum. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet. Şimdi bu ipi iğne yardımıyla yürüteceğim arada. Evet, ben diğer tarafı şu anda düğmesini diktim. 1, 2, 3, 4 tane motiften sonra 5. motifin üzerine düğmemi diktim. Şimdi karşı tarafta da aynı şekilde yapacağım. Sadece şu şekilde düzgün bir şekilde dönmemesi için aynı yöne dikelim. Evet, ipimi arka tarafta düğümledim. Şimdi buraya düğmemi dikiyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. motifime batıyorum. Evet, düğmemi dikiyorum. Evet arkadaşlar, maske askısı yapımını tamamladım. Bu kadar kolay bir şekilde yapılan bir çalışma oldu. Şuradaki bilekliklerde kullanılan papağan adı verilen bu aparatı sadece ucunu küçük bir dikiş yardımıyla uçlarına dikebilirsiniz. Yine buradaki çıt çıtları da çıt çıtın bir tarafını buraya, diğer tarafını da şu kısma dikerek şuradaki deliklerini aynı düğme dikişi yaparmışçasına dikerseniz hazırlanmış olacak. Maskemize takarsak aynı zamanda bunları gözlük ipi olarak da gözlük askısında da çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir askı olacak. Umarım sizler de beğenmiş ve yaparsınız.
Evet arkadaşlar, maske askısı yapımını tamamladım. Kolaylıkla biten bir çalışma oldu ve duruşuyla da gayet şık duran bir askı. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak istersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Yapmamı istediğiniz farklı çalışmalarda olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.